Hoş geldin sayın dinleyen. Hakantalks başlıyor. Keyifli dinlemeler. iki milyon olunca döneceğim demiştim ve döndüm. Gel kızım. Gel beraber konuşalım gel. Müjgan da bize eşlik edecek. Gel bakalım kızım. Gel. Gel bir şey söyle gel. Nereye gidiyorsun gel. Tamam. Müjgan da bize bir şeyler söyleyecekmiş. Müjgan konuş bakalım. Mua. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama horluyor şu an. Neyse. Öyle. Geri döneceğiz dedik. iki milyonda döndük. iki milyon kırk bin olmuş. Teşekkür ederim hepinize. Öncelikli olarak bir konuya bağlı kalmamakla birlikte D-Max seslendirmesi <laughs> ve kısmetse olur tepkisi gibi saçma sapan bir bölümle karşınızda olmayı hedefliyorum. Bakalım başımıza ne gelecek. Tabii kedim bırakırsa. Kendisi şefkat istiyor şu an kucağımda. Neyse, bakalım başımıza neler gelecek. Yani eski kısmetse olur videolarına bakıyordum. Eskiden hani böyle e, kaotik ortam falan daha neşeliydi en azından. İnsanlar bu kadar saçma sapan cringe gelmiyordu bana. Şimdi Twitter'da ilk böyle hani Kısmetse Olur'un yayınlanacağı açıklandığında kısmetse olur kelimelerini kismetse olur, kısmetse olur, kısmet gibi kelimeleri hep engelledim, sessize aldım. Ama yine de videoyu bir şekilde önüme düşürüyorlar ve ben de sürekli hesapları bloklayıp duruyorum. Anca öyle hani uzaklaşabiliyorum. Saçma geliyor çünkü çünkü e, televizyonda anladın mı? Hani televizyonda olan her şey bana saçma geliyor zaten başlangıç olarak. Ne bileyim Survivor gibi. Başka ne olabilir böyle saçma sapan. E, ya işte şey, kim milyoner olmak ister? Saçma sapan yarışmalar, anladınız mı yani? İnsanlar böyle kendilerini hep rezil ediyorlarmış gibime geliyor ki ediyorlar da. Ve bu durumdan utanma sebebimi asla anlamıyorum. Yani ben neden onlar adına utanıyorum? Yani onların hiç utanması yok ki. Gerçi onlar para kazanıyor be. Kedi, kedi rahat dur. Neyse. E biz de eleştireceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Yok Big Boy editleri Sedat'a. bir yetmiş dört adam. Sağ bacağım daha uzun heriften. Big Boy bilmem ne falan filan. Ondan sonra aşkın olayım. Salak salak. Ya boynuna çakal yazdıran bir kız geçmiş orada. Şey yapıyor. Ee, nasıl desem. Aşk yaşıyor diyelim. Ondan sonra o sarışın herif neydi adı? Dalgasını görmeyen kaldı mı bilmiyorum. Ben bile gördüm, lanet olsun ki. O bile karşıma çıktı yani.
Yani Allah kahretsin, Allah kahretsin. Bu kadar saçma sapan bir ortamın Türk insanı tarafından böyle arşa çıkarılması, işte videolarının, editlerinin sürekli böyle e, patlaması falan çok beni rahatsız ediyor yani. Bu duruma karşı eleştirim budur. Açıkçası daha fazlası da var da e, davalık olmak istemiyorum. Ne bileyim, daha verimli şeyler yapılabilir bence televizyonlarda. Yani Müge Anlı da gereksiz mesela. Yani onu da kaldırın bence yayından. Sayın yetkililer. Anca bize küfürden şeyden şey yapıyorsunuz. Sosyal medyaya geçiriyorsunuz anca. İnsanlar neler yapıyor televizyonda hiç görmüyorsunuz. Yazıklar olsun. Bu da bir eleştiridir. İnşallah tutuklanmam. Neyse. Yani e, öyle. Şimdi biraz daha dolup öyle geleceğim, devam edeceğim. Şey yapmaya çalışacağım artık herhalde. Bölüm atar mıyım atmaz mıyım bilmiyorum ama hani iki milyon olunca döneceğim dedim ya. Dönünce bir anda da şey yapamadım hani afalladım zaten. Uzun zamandır bir şeyler anlatasım, bir şeyler paylaşasım yok. Bilmiyorum. Öyle işte. Neyse. İş hayatından falan da biraz bahsedeyim ondan sonra. Öyle bir ufak birkaç noktaya değinim kapatayım yeter. Hiçbir şey konuşasım kalmadı yani. Saat gece bir on iki abi. Yani kaydedip direkt yayınlayacağım. Edit medit hiç uğraşamam. Kes kırp, carçurt. O yüzden kısa kısa olsun. İleride kaydederiz elbet bir gün yani. <laughs> Şimdi e, geçtiğimiz hafta hiç istemediğimiz bir listeyle karşılaşınca rahatsızlık duyduk birazcık. Hani Ankara'dan az kalsın gidiyordum yani. Çalışma şartlarım böyle bir garipleşince bir şey oldum. Bir boşluğa düştüm falan, bir afalladım yani. Çünkü her şey çok güzel gidiyorken bir anda bir e, ters bir şeyle karşılaşınca insan bir afallıyor haliyle. E şimdi hayatını düzene koyuyorsun, bir şeyler e, ayarlıyorsun, ne bileyim plan yapıyorsun. Yani bir ayın bir ayını tutmuyorsa bir, bir şekilde hani e, hayatını planlayamıyorsan, gününü planlayamıyorsan bir anlamı yoktur diye düşündüm çalışmanın. Dedim ki hani hadi gidelim A yüz bir'de kasiyer olalım, şokta kasiyer olalım. En azından paramızı kazanalım. O meslekleri küçümsediğimden değil, asla değil bu arada. Çünkü benden daha fazla kazanıyorlar ve ne bileyim benim kadar olmasa da sonuçta yine de insanlarla uğraşıyorlar. Ama bir yandan da kalmak lazım ki kendimizi daha da geliştirelim. Bir şeyler öğrenelim. Yani hastaneye dair, radyolojiye dair. E kendimizi geç, gün geçtikçe daha da geliştiriyoruz tabii ki. Hep de öyle olmamız lazım diye düşünüyorum. Yani hayatta her anlamda. Her konuda bilgimiz, fikrimiz, bir konuda uzmanlığımız olmak zorunda arkadaşlar. Mutlaka olmak zorunda. Her konuda bir şey konuşabilmeliyiz. Bir de Bir konuda da her şeyi konuşabilmeliyiz. Bunu yapabilecek kapasiteye gelmek istiyorum ve bunu genç yaşta yapmak istiyorum. Hani ellime kalmadan bir konuda tam böyle dolu dolu olup e, insanlara bir şeyler anlatabilmek istiyorum. E bu da işte e, bugüne kadar kendimi en çok geliştirdiğim konu olan radyolojide mümkün gibi görünüyor. O yüzden hani bu alanda ilerleme arzum e, gün geçtikçe artıyor haliyle. Şimdi yarın sabah ben nöbete gideceğim. sekizde orada olmam lazım ve saat bir çeyrek. Yani ne yapacağım ee, bilmiyorum. <laughs> Daha uyumadım. Uykum da yok. Bakalım e, uykusuz bir halde ne yapacağım, ne diyeceğim göreceğiz. Öyle işte. Ee, Ankara'ya kar yağdı bu arada. Ben kar yağışını uzun uzun zamandır görmemiştim. Ve kar da görmemiştim uzun zamandır. Ee, çok garip hissettim. Yani ilk kar yağışını böyle nöbetteyken gördüm. Ağacın önüne sigara içmeye çıkabildim de gördüm. Böyle lapa lapa çok romantik bir şekilde yağıyordu. Hani böyle Christmas videolarında gördüğünüz o American Dream şeyleri gibi, kar yağışları gibi böyle garip bir yağıştı. Çok çok güzeldi. Hani gözlerim doldu, öyle söyleyeyim. Böyle duygulandım falan. Sonra boku çıktı tabii. Ee, kar yağışı arttı, yer buzlandı. Kayan düşen, kıçını kıran, başını ezen bize geldi. Ee, sonra hani o romantizm bir anda böyle bir pişmanlığa evrildi ve gerçekten üzüldüm çünkü bize iş çıktı, insanlar zarar gördü. Yani en çok bize iş çıktı çünkü insanlar salaklık yapıp gece birde yani buzlanmış yola çıkıp oynamasın abi o zaman, ne yapayım yani? Kendini sakatlayan insana üzülmek bile isteye sakatlayan insana üzülmek mantıklı gelmiyor bana. Hani buna ne dersiniz bilemem ama hani sonuçta ben ona yardım ettim orada da, hani üzülmesem bile. Çünkü boşuna kendini zedeledi yani, anladınız mı? Hani orada o o saatte havanın eksi beş olduğunu biliyorsun. Yerin buz tutacağını tahmin edebiliyorsundur herhalde. Ki yıllardır Ankara'da yaşayan insanlar eminim ki. Yani ben bunu düşünebiliyorsam siz, onlar da düşünebilirdi ve düşüp kırmayabilirlerdi bir yerlerini. Onunla uğraştık bir de. Çünkü çok ajite oluyorlar ve hani çekim esnasında bizi de zor duruma düşürüyorlar. Ki biz onlara zarar vermek için değil, aldıkları zararı görmek için yardım etmeye çalışırken öyle küfür falan yiyoruz bir de hani. Neyse. <laughs> Yapacağız. Mesleğimiz bu tabii ki de. Hiçbir şekilde hani ne hasta seçiyoruz ne bir şey, o bizim şeyimiz değil. İşimiz değil. Biz sadece çekip gönderiyoruz hastaları. Başka bir işimiz yok orada. Ne bileyim ya, ama sinir oldum ya. Ben orada nöbetteyim, tamam mı? Sabaha kadar orada kalacağım. Gecenin üçü kar topu savaşında işte zarar görmüş. <laughs> Yani abi gece üçte de kar topu savaşı yapmayı ver. Hani ne bileyim.
Sakatlama kendini yani, biraz daha dikkatli ol. Tamam hani kaza geliyorum demez ama bu diyor yani. <laughs> Neyse tamam, hadi serzenişi bırakacağım bir kenara, bir şey demeyeceğim. Öyle. Şubat umarım iyi geçer. Gerçekten Ocak oyun, Ocak Ocak ayını hiç bitiremedim. Yani mümkün değildi bitmesi. Öyle, öyle zor geçti. otuz bir gün sanki otuz bir yıl geçmiş gibiydi. Ve Şubat ayına girdik, şu an beşindeyiz. Bir anda böyle beş gün geçti. Umarım bu ay çabuk geçer ve hani daha e, ömrüm çabuk bitmiş olur diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Çünkü dünya yaşananlar gibi değil. Yaşananlar, ben konuşmaya konuşmaya konuşmayı da unuttum haliyle. E, sürçülisanlarım için af diliyorum sizden. Öyle işte. E, buradan Kemal Kılıçdaroğlu'na sesleniyorum. Bay Kemal, lütfen aday olma. Bugün e, hatta şey oldu. Kılıçdaroğlu aday olma diyen çocukla görüşme yapmış kendisi. Buradan o şeye, e, mertebeye sesleniyorum. Lütfen, yani lütfen artık kaybedecek bir seçimin daha yok. Çünkü sen kaybettikçe biz de kaybediyoruz ve bu böyle bir iş değil. Biz böyle bir ekip değiliz hani. Bir şey, performans ödevi değil bu. <laughs> Riske atabileceğimiz bir konu değil. Ee, o konuda biraz daha duyarlı olmasını istiyorum. Rica ediyorum bir Türk genci olarak. Ee, birçoğumuz da öyle düşünüyoruzdur diye düşünüyorum. E, Tayyip Erdoğan da aday olmasın ama hani yeter. Dedeciğim sen de bırak. Yani artık daha genç insanlar gelsin, bizi yönetsin. Yönetemiyorsa da onlar yönetemesin artık. Ben yaşlı insanlar tarafından yönetilmekten çok sıkıldığımı düşünüyorum. Çünkü bizim kafamızı tam olarak anlayamadığınızı ve hani e, yakalayamadığınızı düşünüyorum. Sayın sevgili siyaset liderlerimiz. Özür dileyerek e, haddimi aşmış olabilirim belki ama hani e, artık sizin e, şey bitti. Hani tamam, yeto yani. Bu kadardı ve e, teşekkür ediyoruz emekleriniz için. E, böyle konuşalım ki en azından hani e, şey olsun, toparlanabilir bir kısmı olsun. İfade verirsek emniyette çok sıkıntı çekmeyelim diye. <laughs> Neler söyleyebileceğimi zaten ben de bilmiyorum. Ee, öyle işte. Asgari ücret zammı <laughs> falan böyle. Abi insanı politikadan, siyaset, politikadan, siyasetten uzak tutamıyor ülke. Yani bak ne güzel kısmetse olurla başladım ben bu bölüme ya. Nereden nereye? Yani o kadar doluyum ki bunu böyle bir bir yerde atmam lazım bu stresi benim. Dışarı da çıkamadım hiç. Bir ay boyunca dışarı çıkamadım. Zaten son on beş gününde annemler geldi falan böyle hani şey yapamadım, aktif olamadım bir ay içerisinde ve zaten olabilitesi de düşük bir aydı haliyle çünkü zamlar geldi ama zamlı maaş gelmedi ve sağ olsunlar e, Ülkemizin liderleri, yöneticileri biraz şeyler, acımasızlar bazı konularda da. O yüzden insanların sosyal hayatını sıfıra indirgemeye çalışıyorlar. Ben de o insanlardan biriyim. Çok üzüldüm yani bir ay dışarı çıkamadım diye. Neyse, hallediyoruz. Artık başlıyoruz. Hayatımda yeni bir çağ açmak istiyorum artık. Yeter. Ee, na- nasıl bir çağ açacağım, neden açacağım bilmiyorum ama istiyorum yani. Ve bunu yapmak için de çabalamaya çalışacağıma söz veriyorum kendime. Öyle bu bomboş e, sohbeti dinlediğin için sana teşekkür ederim. Umarım e, böyle öyle işte devam ederim, bilmiyorum. İnanın hiçbir şeye hevesim yok. Sadece gezip tozup eğlenmek istiyorum. Başka hiçbir şey yapasım yok. Yani gençlik enerjimi tam böyle kışın ortasında fullemeyi hiç beklemezdim. Yaza hiçbir enerjim kalacağını düşünmüyorum şu an. Ama ne bileyim ya, bir şeyler yapasım var. Evet. Teşekkür ediyorum dinlediğin için. Kendine iyi bak. Çünkü buna ihtiyacın olacak. Bir sonraki bölümde umarım bir e, saçma sapan bir şey olmazsa bir, bir şeyler seslendirelim, bir eğlenelim, gülelim. Makara kukara, kahkaha tufanı falan filan. Çünkü Twitter'da birkaç şey gördüm böyle sesle ilgili. Eğlenceli tweetler gördüm. Ee, onlarla ilgili böyle bir şeyler yapayım da bari neşemi sizinle paylaşayım. Şu an çok neşeli değilim çünkü saat bir buçuk haliyle. Hani insanın ne enerjisi kalıyor ne bir şeyi kalıyor bu saate. Öyle. Hadi bay.
Hakantalks bitti. Kendine iyi bak çünkü buna ihtiyacın olacak.